Müdürüm kolay gelsin. Mesaiye.
Erzincan İl Emniyet Müdürlüğümüze katılan bu araçlarla Erzincan'da yürütmekte olduğumuz hizmetimiz daha hızlı ve daha güvenli olacaktır. Benim geldiğim günden beri gördüğüm Erzincan ilinde yürütülen bütün faaliyetlerde öncülük yapan Sayın Valimiz bu araçlarımızın alımında da başta İl Emniyet Müdürümüz, şu an Çanakkale Emniyet Müdürlüğü yapan Kenan Müdürümüzle birlikte öncülük ettiği ve toplamda 15 aracın tekrar filomuza katıldığını görmekteyiz. Sayın Valim, ilimizde 302 tane aracımız var. Bunlardan 0 ila 5 yaş grubu olan araç sayımız 77'ye yükseldi. Bu oranlamaya baktığımızda araç sayımızın yeni olarak kastedeceğimiz %25 oranında. Yeni araçlarımız Erzincan'ımıza hayırlı olsun. Burada bütün meslektaşlarımızla birlikte en güzel şekilde, en hızlı şekilde Erzincan'ın güvenliği için çalışmaktayız. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Burada bulunan araçların birçoğu 2 milyonun üzerinde bir fiyatı var. Ve birçoğumuz bu araçları alabilecek durumda değiliz. Son 20 yıla baktığımızda devletimiz başta savunma sanayi olmak üzere teknoloji konusunda çok fazla ilerleme göstermektedir. Ben meslek hayatım boyunca devletimizin araçlarını arkadaşlarımızdan her zaman kendi özel araçları gibi kullanmalarını istirham ettim. Kendim de buna özen gösterdim. Arkadaşlarımızın da aynı şekilde koruyacağına inancım tam. Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün burada güçlü bir devlet anlayışının polis teşkilatımıza bir yansımasını görmekteyiz. Polis teşkilatımıza, Türk Silahlı Kuvvetlerine yapacağımız her şey gerçekten çok kıymetli ve değerli. Çünkü onlar bizim ülkemizin ve milletimizin sigortası. Hepsini saygıyla, sevgiyle, hürmetle, minnetle selamlıyor, saygılarımı arz ediyorum. İyi ki varsınız.
Değerli belediye başkanım, çok değerli mesai arkadaşlarım. Bugün Erzincan için yine güzel bir gün. Ben öncelikle bu töreni hazırlayan Emniyet Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda geçen gün de 119 kilo eroin yakalayan değerli mesai arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Allah sizleri var etsin. Değerli arkadaşlar, biz burada hepimiz bir aile gibi çalışıyoruz. Aile şudur, Bir vücudun uzuvlarını düşünün. Sizin parmağınıza iğne battığı anda beynin bile bundan rahatsız olması demektir. Erzincan sözde değil, yaşamsal olarak birlik beraberliğin en güzel temsil edildiği illerden birisi. Biz burada hepimiz gece gündüz vatandaşlarımızın huzuru için, selameti için birlikte çalışıyoruz. Emniyet Müdürlüğümüze yeni araçlar kazandırıyoruz. İnşallah bizim arkadaşlarımız teknolojiyle donanmış en güzel araçlar kullansınlar. Askerimiz, polisimiz bunu kullansın. En güzel araçlara binsinler, en güzel binalarda olsunlar, en güzel şartlarda görevlerini yerine getirsinler ve kalpleri hep huzurla dolsun. Çalıştıkları ortamdan keyif alsınlar, mutlu olsunlar. Bugün burada bu araçlarımızın Emniyet Müdürlüğümüze hayırlı olmasını diliyorum. Cenab-ı Allah güzel işlerde, hayırlı işlerde kullanmayı nasip etsin diyorum. Değerli Emniyet Müdürümüz Kenan Kurt Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ben huzurlarınızda Zafer Bey'e de teşekkür ediyorum. Niye biliyor musunuz? Belki herkesin gözünden kaçmıştır ama bizim gözümüzden kaçmaması gerekiyor. Bakın, burada medya mensupları var ama samimi söylemem gerekiyor. Biz birbirimizi değerli kılmalıyız. Biz giden arkadaşın aleyhinde değil, hep güzelliklerini anlatmalıyız. Bunu bu şehirde de oluşturduk Allah'a şükür. Biz birbirimizin düşmanı falan değiliz arkadaşlar. Biz birbirimizi tamamlayan mütemmim cüzler gibiyiz. Onun için iyiliği gördüğümüzde bizden önceki valilerimizin, emniyet müdürlerimizin, belediye başkanlarımızın, milli eğitim müdürlerimizin bu şehre bir katkısı varsa gururla onu söylemeliyiz. Bu bizden hiçbir şey götürmez, hepimizi yüceltir. Ben bunun için Zafer Bey'e çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Kenan Bey'e çok teşekkür ediyorum. 3 yıl burada çalıştı. Onurla, şerefle bayrağı güzel bir yere getirdi. Zafer Bey de geldi, o bayrağı aldı. İnşallah o daha güzel yerlere, daha yukarılara ekip olarak taşıyacak. İşte biz böyle olduğumuz zaman bu başka hiçbir yerde yok. Bunu bilin. Ben bunu kötülemek anlamında değil. Ama burada bunu geliştiriyoruz. İnşallah bu bütün Türkiye'ye yayılacak. Hep biz birbirimizin güzellikleriyle, iyilikleriyle övüneceğiz. Birbirimizi değerli kılacağız. Zafer Bey'e de bu nezaketinden, zerafetinden, güzelliğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sizler bizim göz bebeğimizsiniz, canımızsınız. Sizi seviyoruz, başarılar diliyoruz. Başarılarınız daim olsun. Araçlarımız emniyet teşkilatımıza, ilimize hayırlar getirsin diliyorum. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ya Rabbi, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kerim, huzuruna geldik. Aciziyetimizi itiraf ediyoruz. Hamdimizi, senamızı, aciziyetimizi sen kabul eyle Allah'ım.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.